Herkese selam. Saat 7.30. Fatih aramış, diyor ki hadi gelmiyor mu? Haklı. Ben de dedim ki zaten kalktım geliyorum. Diyor yalan söyleme, ben sesinden tanıyorum. Hala uyuyorsun diyor. Doğru, hala uyuyordum. Şimdi onu alacağım. Bugün benim arabayla gidiyoruz. Benim arabayı dün biraz sanayiye götürdük. Biraz bakımını yaptırdık. Bugün Ankara'nın çok bilinmeyen, bizim de çok bilmediğimiz, daha önce gitmediğimiz bazı noktalarına gideceğiz. Bakalım nasılmış göreceğiz. Fatih'i bekliyorum. Hadi diyorum, bana ne diyor. Şimdi nazlanıyor. Hadi lan. Bana ne lan, bana ne yazmış yine. Beyefendiler teşrif ettiler.
Neredesin lan? Merhaba, günaydın.
Merhabalar.
Nereye gidiyoruz peki?
Ses bombası alacağız Duygu'dan.
Duygu kim?
Bizim şirketten birisi.
Hiç sevmediğimiz bir arkadaşımız. Sonra nereye gideceğiz?
Gordion Antik Kenti'ne gideceğiz. Oradan da verilini Ankara'nın çeşitli mekanları. En son Kocatepe'de Hyperlapse'le bitireceğiz bugün de.
Peki sence Gordion antik kenti mi daha eskidir yoksa Gordion AVM mi? Burayı koyma ya.
Koymayalım. Orası kötü oldu.
Teşekkürler, görüşürüz.
Teşekkürler.
Geleceğinizi bilsem yüzüme makyaj yapardım. Tekrar sesli olarak söylüyorum. Yüzüme filtreyle en azından bir makyaj koyun.
Aşırı duygulu olma, duygusal olma. Yemek mekanından kastın neresi?
Poğaçacı.
Bugün Ateş Böceği ile gidiyoruz Halil'in arabasıyla. Halil arabasının arkasına dün bir yazı yazdırdı. Ne yazdırdı acaba? Bilebilir misiniz?
Tahmini olan yorumlara yazsın. Bakalım.
Aynen öyle. Videonun ortalarına veya videonun...
Videonun sonunda. Bıcı bıcı yaptırdıktan sonra ateş böceğini
<laughs> Doğru. Şu an belki de yazı yok, görünmüyor. Tamam.
görünmüyor.
O da sürpriz olsun o zaman. Haydi görüşürüz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ateş böceği.
Alo, alo, alo. İşte şuramda bir sancı var. Bul bulabilirsen. Bul bulabilirsen. Mağrip'te sen, maşrukta ben.
Magrip'te ben, Maşruk'ta ben.
Gel gelebilirsen.
Kapıyı kilitledin mi?
Kilitledim ya.
Bakalım.
Burası genelde Ankara çıkışında herkesin uğradığı, sabah bir şey aldığı, yolda yerken bir mekan. Hani poğaçadır, bir sürü her şey var zaten.
İsmi ne peki buranın adı?
Taymek Unlu Mamulleri diye geçiyor.
Evet.
Burası çok ünlüdür ya.
Gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi?
Benim adım neydi?
Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da İçten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı.
Ya bu gece gel ya da delireceğim.
Aşka yürek gerek, anlasana, her defa yanıyorum ama gitmeliyim.
Selamlar Fatih, neredeyiz şimdi?
Şimdi Gordion Müzesi'ndeyiz. Ankara'ya yaklaşık bir 90-100 kilometre mesafede. Burası müzenin girişi. Karşı tarafta da Midas'ın mezarı varmış. Müze kartınız varsa ücretsiz girebiliyorsunuz. Müze kartınız yoksa 40 lira gibi bir ücret karşılığında girebiliyorsunuz. Aynı zamanda müze kartı online olarak da alabiliyorsunuz uygulamayı indirerek.
Burada hani şey Tümülüs diye geçiyormuş. Buralar mezarlar. Hani önemli kişilerin mezarları şu büyük yer.
Dağ gibi olan, oraya da gireceğiz birazdan. Orası Midas'ın mezarıymış.
Dokunduğu her şeyi altına çeviriyormuş Midas.
Gordion kaç? 5000 yıllık, 3000'li yıllardan kurulmuş Gordion.
Milattan önce 3000'li yıllarda kurulmuş burası. Friglerin başkentiymiş. Burayı seçmelerinin sebebi bol tarımsal araziler varmış. Ticaret yolları üzerindeymiş sanırım.
Aynen.
Hayvancılığa uygun bir yerdeymiş.
Hayvancılık, tarım, su, bol suyu varmış.
Tarıma uygun bir yerdeymiş. Sonrasında bir yangın çıkmış ve
Milattan önce 800'lerde büyük bir yangın çıkıyor. Her yer yok oluyor falan.
sonra da buradan gitmişler. Zaten ağaç falan yok yani etrafta doğru düzgün <laughs> görürsünüz geldiğinizde.
Böyle. Şuradan bir müzenin içine bakacağız. Sonra Tümülüs'e, daha sonra da asıl antik kentin olduğu yere birkaç kilometre uzak buraya, oraya gideceğiz.
Evet. Otopark var bu arada girişte. Ücretsiz, haberiniz olsun.
Burası müzenin içi. Hani küçük bayağı. Sanıyorum öyle ufak tefek bulunan şeyleri burada sergilemek için açmışlar.
Küçük çaplı bir Anadolu Medeniyetler Müzesi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz gibi.
Bence de diyebiliriz.
Aynen öyle. Mevcut. O zaman Tümülüs'te görüşürüz herhalde.
Bakalım ya ileride farklı bir manzarayla karşılaşmasak Tümülüs'te görüşürüz.
Aynen. Bu da biraz sonra Tümülüs'e gideceğiz işte. Oradaki mezarın, ahşap mezarın maketiymiş.
Maketi.
Şimdi müzenin içine böyle bir şey bulduk. Şöyle bir aparat koymuşlar. Buradan çevirerek Tümülüs'ün etrafını 360 derece görebiliyorsunuz.
Tümülüs'e giriyoruz şu anda.
Tümülüs'ün içine buradan girdi. Bu belki şey için de güzel olabilir. Hani bazı insanların klostrofobisinden dolayı giremiyor ya böyle yerlere.
Midas'ın galiba tabutunun içindeyiz şu an arkadaşlar.
Burada dünyanın en eski çakıl taşlarıyla yapılmış. Ne deniyor bunlara?
Çakıl taşı mozaik konservasyonu yapılıyormuş burada.
Hadi nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi Galat Mezarı'na gidiyoruz. Anadolu'ya özgü bir mezar şekliymiş. Mezar demişken aklımıza hangi şarkı geldi?
Mezarda bile var çiçek, beni neden sevmedin?
Şimdi oraya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Çiçek.
Burası Tümülüs'e girilen yol. Şimdi Midas'ı görmeye gidiyoruz. Varsa ona iletmek istediğiniz bir şey yorum olarak yazabilirsiniz. Teşekkürler. Yapı çok büyük bir yapı. Bir mezar için. Şimdi burası girişi Tümülüs'ün. Gerçekten hani klostrofobik bir durumunuz varsa burada imkansız yani.
Mekan çok iyi yalnız. Acayip serin şu an hissediyor musun?
Acayip serin ve çok güzel. <laughs>
Az önce içeride maketini gördüğümüz şey.
Buraları kesinlikle sonradan çimento yapmışlar. <laughs> Değil mi?
Bence de.
Sağlam dursun, yıkılmasın diye. Mantıklı çünkü yıkılırdı burası. Kaç milattan önce 800'lerde falan işte burası. Yani yaklaşık 4000 yıllık bir tarihi var aslında baktığınızda.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
Yassıhöyük'teyiz.
Yas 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 kale.
Bugün Gordion Antik Kenti'ne geldik. Hava da bir sıcak, bir sıcak. Güzel sıcak.
4000 yılı aşkındır. Öyle. <laughs>
Giriyoruz bakalım. Buraya müze kart gerekmiyor bu arada, haberiniz olsun. Hala Gordion Antik Kenti'ndeyiz. <laughs> Ama gördüğünüz gibi pek bir şey yok. Aynı Kırşehir.
Çalışmalar devam ediyor hani.
Ama tabii ki bir Göbekli Tepe değil, değil mi Ali? Sen gezdin orayı biliyorsun.
Tabii Göbeklitepe çok daha güzel, ne diyeyim, korunmuş, ortaya çıkarılmış bir alan.
Etrafta gördüğünüz gibi doğru düzgün ağaç yok arkadaşlar.
Çünkü burası Ankara. Vakti zamanında Evliya Çelebi ne demiş Halil?
Evliya Çelebi demiş ki İstanbul'dan Diyarbakır'a kadar demiş, Anadolu'nun bir ucundan bir ucuna bir maymun demiş yere değmeden gidebilir demiş. O kadar ağaç varmış.
Bence şehir ismi vermemiştir bence. Anadolu'nun bir ucundan bir ucuna demiş.
Ya öyle bir şeyler demiş işte. Ramazan Yetkin'in yalancısıyım o diyordu.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo hayatım yalan benim.
Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru düzgün ağaç yok. Yani az önce gördüğünüz gibi.
Yani artık bak yanlış olabilir çünkü Gordion'da da diyordu ki zamanında burada çok büyük bir orman yangını çıkmış.
Şimdiki
O yüzden zaten insanlar terk edip gitmiş falan. Ben lisedeyken bir platonik aşık olduğum bir kız vardı. Adı Gül'dü. O dönemde de benim bir telefonum vardı ve sadece bir tane MP3 alıyordu içine. Bu şarkıyı atmıştı ve full onu dinliyordum. Yani binlerce kez dinlemişimdir. Oynat Fatih. <laughs> Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim.
Halil o kadar duygulandı ki şarkıya müdahale etmek istemedim.
Yok yok. <laughs>
Aga be dedim. Geçmişe gitti adam.
Yok, bu artık duygulanacağım bir şey değil ya.
Duygusal olma. Ben onu yapamadım.
Bu benim için şey bir anı yani hani.
Peki Gül ne yapıyor?
Beni büyüten bir anı.
Bilmiyorsun ha?
Hiçbir fikrim yok. Hızınızı yavaşlatın diyor.
108. Yavaşla yani bir zahmet.
O ben olmayabilirim bu arada.
O sen olsan bari. Bu arada klimalı aracı olup da bize sponsor olmak isteyen varsa ne olur iyice dilenci oldun ya.
Oh.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil,
Vezirgen değil.
Bir başka sen de böyleyse sen keşke.
Bir başka sen de böyle ne zaman?
Cesareti yokmuş bunun.
Fatih neredeyiz?
Altın Köşk'e geldik. Melik Konağı, Melik Köşkü gibi bir yer. Ama içeriye giremedik. Neden? Çünkü paramız yok. Bu kadar paramız yok. Çünkü yetişkinlerin girişleri 200 liraymış.
Özel mülkmüş burası hani özel bir işletme gibi.
Özel mülkmüş. Öğrenciler için 150 liraymış. Dışarıdan görüntüsü çok güzel bu arada.
Muhteşem görünüyor yani hani bu arada içini de ben Google'da görmüştüm, bakmıştım.
Hı hı.
Muhteşem şeyler var.
O da çok güzel görünüyor.
Ama yani 200 lira ne abi?
Ama
İnanılmaz pahalı.
çok para.
200-200-400 lira yuh yani.
Bir video var. O videoda parayla alakalı bir muhabbet var. Bence şu an tam yerindeyiz.
Money is money lan.
Money is money baba.
<laughs> Look.
Money is money diyor. Look diyor.
Look, money is money lan!
Money is money lan diyor. Aynı onun gibi yani bizim durumda şu anda.
It's in their blood. Look, it's in their blood.
Sıradaki durağımız Yeni Mahalle'ye gideceğiz. Orada bir teleferiğe bineceğiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Fatih neredeyiz?
Yeni mahalledeyiz. Teleferiğe gidiyoruz. Şentepe teleferiğine çıkacağız. Bir tur atıp geleceğiz bu sıcaklarda.
Oradan bir tur atacağız, geleceğiz. Şöyle bir manzarayı göreceğiz.
Hava çok sıcak.
Şuradan şöyle bineceğiz. Minik minik kabinler. Koş koş koş.
Lan oğlum dur, acele etme. Halil.
Bindik.
Şansımıza bomboş.
Bir gösterelim içine.
Hani içinde de bir şey yok yani, normal dümdüz teleferik işte. Hop.
Ego kartla binebiliyorsunuz bu arada.
Ego kartla 9,5 tam 4,75'te öğrenci fiyatı bayağı uygun aslında.
Öğrenci. Bu zamlı fiyat mı bilmiyorum ama.
Bu zamsız muhtemelen. Tüm Ankara'yı görebiliyorsunuz ya, çok güzel. Manzara görmek istiyorsanız yani Ankara'nın manzarasını bence muhteşem bir şey yani hani.
Bence tüm Ankara'yı göremiyorsundur ya. Temelli'yi görebiliyor musun mesela?
Gideceğim, Atakule'ye gideceğim ama buraya sanki gelirim gibi, değil mi?
Fakir tesellisi işte bunları. <laughs> Söylemem diyorum ama.
Olsun. Şu an gondolda gibi. Acayip sallanıyoruz. Oo.
Rüzgar sesi bence çıkıyordur.
Rüzgar sesi de geldi. Evet. Hafiften tırsmadım değil. Fatih sen korktun mu?
Ben asla tırsmadım abi.
Hiç korkmadı erkek.
Benim güvenim tam. Bak şu bitmemiş bina var. Bununla hemen hemen aynı boyuttayız şu an.
Oo, kaç katlı o bina?
Bayağı yüksek.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki.
Son durağa yaklaştık. Sanırım burası Şentepe durağı oluyor artık. Bakayım, aynen Şentepe istasyonu diyor.
Şentepe teleferikleri Ankara'dadır.
Fatih'in ilgisini çeken bir detay. Kuşun sanatsal çalışması. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ne var burada Fatih?
Burası Akköprü. 1222 yılında Ankara Valisi Kızılbey tarafından inşa edilmiş. Asker uğurlamaları, hac yolu vesairesi tarzı işler için burası kullanılmış.
Hacı uğurlaması. Bağdat Ticaret Yolu'nun Ankara kavşağıymış.
Kavşağında yer alıyormuş.
Fatih, bir de bu tarafından bakıyoruz köprünün.
Efendim. Hala pis durumda.
İlk dikkatini çeken şey ne?
Koku.
<laughs> Koku.
Çok kötü kokuyor.
İnanılmaz kötü kokuyor. Hani gerçekten şurası lağım çayı gibi. Herhalde Ankara çayı burası, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bayağı pis durumda.
Leş. Felaket kötü durumda yani.
Arka tarafta da birkaç tane bank var. Ama hani oturmaya ne derece müsait şu an bilmiyorum. Ki zaten bu kokuda oturursunuz yani.
Değil. Kokuda oturulmaz. Güneşin zaten alnında yani.
Pek hoş değil.
Öyle gereksiz bir yer.
Keşke daha güzel şekilde temizlenseymiş, düzenlenseymiş.
Aynen. Maalesef.
Şu an ama üzücü.
Şu an kötü.
Gezmeye değer mi? Bence değmez.
Fatih neredeyiz?
Rotamızda bizim Kore'de savaşan Türkler için yapılmış bir anıt vardı. Birazdan zaten orayı da görürsünüz. Ama <laughs> anıtın kapısında kilit vurmuşlar.
Oraya da gideceğiz. Ama kapalı.
Sonra buraya geldik işte, yan taraftan girebiliyor muyuz diye. Baktık burada da Türk Hava Kurumu'nun müzesi var. Buraya gezelim dedik. Bol bol uçaklar var.
Burada eski uçaklar vesaireler var. Planör.
Yürüyen uçak gördüğünüz gibi.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Kore anıtıyla hemen yan yana yerleri. Otoparkı da var hatta. Anladığım kadarıyla ücretsiz. Ufak planörler var gördüğünüz gibi. Şirin tatlı bir yer. Tavsiye ederiz.
Teşekkürler. Neredeyiz Fatih?
Kore bahçesindeyiz. Kore'de vakti zamanında savaşa katılmış olan Türk askerlerinin, orada şehit olmuş olan Türk askerlerinin anısına yapılmış bir anıt burası.
Savaşan.
Savaş 1950'li yıllarda.
Ha. Buraya 73'te yapıldı.
Anıtın buraya yapılması 1973 tarihini buluyor.
Arkadaşlar bir şeyler yiyeceğiz. Baktık ne var diye. Mantı evi gibi bir şey vardı.
Çok tatlı bir mekan bu arada. İçerisi de çok serin.
Ah.
Ama fiyatını sorduğumuzda bize bir mantının 170 lira, 170 Türk lirası olduğunu söyledi.
Mantıyı da gördük. 200 gram yok herhalde. Yani o kadar minicik bir tepsi mantı adı ama tepsi değil o.
Evet.
Çay tabağı gibi bir şey yani. Çok pahalıydı <laughs> ve koşarak kaçtık.
Ama küçük bir porsiyonu. Başka bir mekan arıyoruz şu anda. Teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar yemek yemek için mekan arıyorduk. Her yer yani her yer kapalıydı. Çok uzun yürüdük. Ne kadar? 2 kilometre yürüdük mü biz?
Yürümüşüzdür.
Bayağı yürüdük ve Hacı Bayram'ın oldu.
Hacı Bayram'ın orada diyelim.
Fatih'in daha önce bildiği bir yer. Öz Gaziantep lokantası diye geçiyor.
Lokantası işte.
Hani şu menü 70 lira. Az uygun fiyatlı. Genel olarak çok uygun.
Seçebiliyorsunuz kendiniz bu arada. 4 çeşit yemek, su.
Aynen seçebiliyorsunuz. İşte 5-6 çeşit yemek var falan.
İçecekle 80 lira oldu bu arada.
Ha evet.
Yemek 70 lira, içecek 10 lira.
İçecek de 10 lira. Yani bayağı uygun fiyatları.
Aynen.
Çakmağımı verir misin? Merhaba. Ulus'tayız.
Halil öyle bir yedi ki hala çıkamadı dışarıya, kalkamadı.
Yalan.
Doğru.
Tam bir fiyat performans yemeğiydi ya.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. 70 liraya bence çok uygun.
Yemek yedik. <laughs> Fatih kamera açılışı yapacakmış. Yap bakalım Fatih.
Moraller süper, süper, süper.
Ama enerjik açılış yap.
Enerjimiz.
Hadi 1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Yemek biraz fazla geldi gerçekten. En son yediğimiz yemek. Ama iyiyiz bence. Çünkü zafere giden yolda çekilen çile kutsal biliyorsun sonuçta, değil mi?
Çok mantıklı.
Öyle düşüneceksin işte.
Ama değil, bu yol değil gibi. Şimdi ben kamera açılışı yapacağım. Say ama 3'ten geri.
3, 2, 1.
Heh. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Elini kolunu yesinler senin, elini kolunu yesinler.
<laughs> Ve bir can geldi ama. Bir can geldi.
Can geldi değil mi? Bir nefes oldu değil mi?
Bir nefes oldu gerçekten.
1 kilometre civarında yürüyeceksin şu an, biliyorsun değil mi?
Aha. Yapacak bir şey yok. Zafere giden yol.
Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır.
<laughs> Hadi tamam kapat. Kapat.
Uzun sürsün de edit de sana bir girsin.
Kapat. Kapat. Editi zor oluyor. Kapat.
Tarihçesine bakmam lazım ya.
Burası 1289-90 yıllarında yaptırılmış. Çok tarihi bir cami gerçekten. İç tarafı sanıyorum tamamen ahşaptan yapılmış. Caminin beden duvarları moloz taş kullanarak inşa edilmiş olup bazı yerlerde devşirme malzeme bulunmaktadır. Boyuna dikdörtgen biçimde caminin kuzeyde camiye girdikten sonra böyle çok uzun tavana kadar olan ahşap sütunlar var. Tavanı da ahşap caminin. Yaklaşık 800 yıllık bir cami. Değil mi? 750 falan o civarlarda.
Aynen.
Fatih, buraya neredeyse gelmiyorduk. Çok yorgunduk falan diye.
Evet.
Dedik yine de bir uğrayalım falan. Kişi başı 30 lira hani giriş ve muhteşem ötesi ya.
Hı hı.
Yani o kadar güzel satranç takımları var ki hani hepsi de böyle neyden yapıldığı, işte ne zaman yapıldığı, hangi ülke tarafından yapıldığı. Mesela bunlar Costa Rica'ymış. Bak hep deniz ve hayvan şey temalı.
Hı hı. Her ülke kendinden bir şeyler katmış aslında.
Bu İngiltere, şirinler temalı.
Bu aynen. Şirinler.
Bu Ankara temalı, Hitit temalı aslında.
Hitit Güneşi, Kocatepe Camisi, Anıtkabir vesaire. Burası Gökyay Vakfı Satranç Müzesi.
Aşağıya inelim. Gökyay değil mi?
Evet.
Gökyay Vakfı Satranç Müzesi. Ejderhalar ülkesiymiş. Land of the Dragons.
Bak şu Türkiye'ymiş ve kağıttan yapılmış. Çok ilginç değil mi ya?
Kağıttan yapılmış, çok iyi.
<laughs> Lego Korsanlar Türkiye.
Korsanlar temalı Lego, Şövalye temalı Lego.
Lord of the Rings.
Of, çok güzel.
Çok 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 iyi hem de.
Lord of the Rings temalı.
Almanya'dan periler var.
Peri temalı. Fransa, Alice Harikalar temalı.
Trabzonspor Fenerbahçe var istersen.
Hadi ya.
Türkiye. Tavuk ve horozlardan var bir tane. Bu kısmın çoğu çocuklara yönelik herhalde değil mi?
Neredeyse hepsi çocuklar için yazıyor biliyor musun?
Evet.
Muhtemelen çocuklara işte o temayı öğretmek, satrançı öğretmek falan benzer.
Hmm.
Bu ne lan? Melekler ve şeytanlar temalı. Uf, çok iyi değil mi? <laughs> Bu çok iyiymiş. İnekler ve şeyler, koyunlar.
Koyunda. Seni bahsettiğin <laughs> Simpsonlar.
<laughs> Simpson teması. Simpsonlar var. Abi muhteşem ya.
Çok güzel.
Oo, Star Wars temalı. Yunanistan'ın bu da. Mitolojiyi gerçekten çok iyi kullanmışlar. Hani bakınca şey diyorsun, aha kesin Yunanistan bu. Genel izlenimin nedir?
Bence bu biraz daha büyükse daha mutlu olurum ama.
Bence muhteşem ya. Bence hani Ankara'da kesin gelinmesi gereken yerlerden biri olduğunu düşünüyorum.
Bence de. Fiyat performans anlamında zaten çok çok iyi.
Hani aynen biz çok böyle arada kalmıştık. Gelelim mi gelmeyelim ama gerçekten muhteşem ya.
Bir uykumuz da açıldı sanki değil mi?
Dibine kadar hatta ara ara gelip böyle bir gezilebilir yani bura. Öyle bir yer.
Öğrenciden 20 liraya alırlarsa beni ben gelirim, sorun yok.
Aynen. 20 lira bu arada öğrenciye.
Müze kartın varsa eğer.
Müze kartı varsa. Bu arada müze kartı zaten hani böyle yerleri gezmeyi seviyorsanız çıkarın mutlaka. Worth as.
İyi iyi güzel. Pardon. Merhaba. Gökyay Vakfı'nın müzesinden, Satranç Müzesi'nden çıktık. Kıraathaneye geldik.
Karşısında tam kıraathane var. Çok iyi.
Aynen.
Esiyor.
Halil normalde kivi istemiş ama gelen çayın rengi böyle.
Adaçayı artı kivi.
Ada çayımsı bir tadı var.
Güzel güzel. Ben sevdim valla.
Karakteristik kendine ait bir tadı var bence.
Bayağı hoşuma gitti hatta.
Dayılar oyun oynuyor. Yancıların yüzleri gülüyor. Onları da göstermeyi çok isterdim ama ayıp olabilir.
Çaktırmadan göstereceğim ben.
Çok ayıp olabilir.
Yok da. Mutlu herkes.
Takılıyorlar.
Biz nasılız peki?
Mutluyuz ama yorgunuz ya.
Yorgunuz. Çok yorgunuz ya.
Çok yorgunuz ya.
Sabah 8'den beri güneşin altında oradan oraya, oradan oraya. İyi gezdik.
Satranç müzesi muhteşemdi bu arada.
Bence de.
<laughs> Muz yokmuş ya. Üzdü.
Muz yoksa oralet de olur ya.
Su söylesene bir de. El bol yapıyor ya.
Tamam. Oralet var mı?
Çok su içiyorsun diyor. Kızıyor bana. Ama çok içtim gerçekten.
İki oralet alalım, iki de su alalım o zaman.
Buz gibiydi. Çok güzeldi. Sıcakta iyi gidiyor su.
Fil gibi su içiyorsun kardeşim, yeter ya.
<laughs> Eyvallah.
Su savaşı çıkacak senin yüzünden, yeter ya.
Eyvallah buz gibi. Fatih neredeyiz?
Ankara'dayız. Kocatepe Camisi'ndeyiz.
Evet.
Kocatepe Camisi'nin yapımına 1967 yılında başlanmış. Mimar Vedat Dalokay tarafından başlanmış.
Şöyle sola git.
Yalnız ilk çizilen proje fazla modern bulunmuş. Bu yüzden kabul edilmemiş. Sonra mimar değiştirilmiş falan.
O nereye yapılmış o cami? O proje?
O cami, o proje Pakistan'daki Faysal Camii'ne uygulanmış. Zaten fotoğraflarını Halil sen buraya koyarsın. Bayağı bir modern mimarisi var aslında baktığında. 20 yıl sürmüş yapımın, inşaatın tamamlanması. Farklı farklı temeller atılmış, edilmiş vesaire. Türkiye Diyanet Vakfı tarafından tamamlanmış. 4 tane minaresi var. Minarelerin uzunluğu 88 metre.
88 mi?
Işıklandırması güzel. Ankara'da merkezi bir konumda zaten. Şimdi Tipo'ya bıcı bıcı yaptıracağız, ateş böceğine. Bıcı bıcıyı biz yaptıracağız bunu. Güzel bir temizliğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Sen de aynı fikirdesin bence Halil.
Aynen. Bizim de var biraz temizliğe ihtiyacımız.
Sen geldin ama biz de evet gideceğiz.
<laughs> Biz de çok terledik bugün.
Bugün baya baya bir yorulduk. Hem sıcak hem yol uzundu.
Görüşürüz şeyde.
Görüşürüz, bay bay.
Fatih, gün hakkında düşüncelerin nedir?
Efendim. Bence güzeldi. Gezmeye değer yerlere gittik. Gerek Gordion olsun, gerek gittiğimiz cami. Biraz yorulduk. Bayağı bir sıcaktı. Terledik. Ama güzeldi. Ben Ankara'nın hala gezilecek çok sayıda yeri olduğunu düşünüyorum. İlerleyen videolarda zaten gezmeyi düşünüyoruz. Bir sürü yer var. Eğer kanalımıza abone olursanız, videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, aşağıya güzel güzel yorumlar atarsanız <laughs> bence güzel olur. Sence nasıl olur Ali?
Bence de iyi olur.
Günü noktalıyoruz. Diğer videolarda buluşmak üzere. Gezen Tipo olarak kendinize çok iyi bakmanızı öneriyoruz. Teşekkürler.